Salih aleyhisselamın kıssası. Ad kavminden sonra Şam ile Hicaz arasında bulunan Hicr denilen yerde Semud kavmi ortaya çıktı. Bu kavim dağları delip taşları oyarak sağlam ve görkemli evler yaptı. Ancak onlar da zamanla doğru yoldan saptılar. Yüce Allah onlara Salih aleyhisselamı gönderdi. O, kavmine büyük mucizeler gösterdi. İçlerinden yalnızca az bir kısmı iman etti. Çoğu ise inkar ederek Allah'ı tanımadı ve sapıklıkta kaldı. Sonunda gökten korkunç bir ses geldi ve inkarcılar helak oldu. Hazreti Salih aleyhisselam ve ona iman edenlerse Mekke'ye giderek orada Allah'a kulluk etmeye devam ettiler.